Ya senin ananı sikeyim AHMET. AHMET ananı sikeyim.
Sen niye o kadar uzaktasın ya?
AHMET ananı bacını sikeyim senin. Ya yumrukluyor bir de. Oğlum yumrukluyor bir de. Şaka gibi. Silahı yok, silahı yok. Silahı yok, git vur hemen.
Ananı sikeyim. Ah! Orospunun oğlu.
Ya silah aldı yerden, götünü sikeyim.
Dur kanka dur.
İkisini de yedin. İkisini de yedin.
Lan orospunun çocuğu. Ananı sikeyim seni. Amına kodumu çocuğu AHMET ananın götünü sikeyim te.
Ya kanka adamın silahı yokmuş. Tamam ya ya ya.
Of.
Ananı sikeyim.